Bir kumarhanede gerçekleşen devasa kayıptan adını alan olay. Monte Carlo yanılgısı. Monte Carlo yanılgısı konusunu anlayabilmek için on sekiz Ağustos bin dokuz yüz on üç tarihine Monaco'daki bir kumarhaneye gidiyoruz. Monte Carlo yanılgısı, psikoloji biliminde kişinin meydana gelen bir olayın sonradan gerçekleşecek bir olayın neticesini etkileyeceğine inanması yanılgısıdır. Örneğin havaya atılan bir paranın yirmi kez tura gelmesi sonucu kişi yirmi birinci kez atılacak paranın yazı geleceğini düşünmeye başlayacaktır. Çünkü yirmi defa tura gelmiştir. Artık yazı gelmelidir. Yani yanılgı. Bu olayın çıkış noktası bir kumarhanedir. on sekiz Ağustos bin dokuz yüz on üç tarihinde Monaco'daki Monte Carlo kumarhanesindeki insanlar gerçekleşmesi çok zor olan bir şeye şahit oldular. Rulet masasındaki top arka arkaya siyah renk üzerine defalarca düştü. Bunun üzerine kumarhanedeki bahisçiler daha fazla siyah gelemez mantığıyla sürekli kırmızı renk üzerine bahis yapmaya başladılar. Fakat top tam yirmi yedi defa arka arkaya siyah renk üzerine geldi. Bunun sonucunda kumarhanedeki insanlar milyonlarca dolar parayı dakikalar içinde kaybettiler. Çünkü herkes bu kadar aynı renk gelemez mantığıyla bahis yapmıştı. Bu yanılgıya düşen insan için gerçekleşmesi oldukça uçuk bir ihtimaldi. Fakat istatistik ve matematik bilen biri için aslında çok normal bir olaydı. Eğer yapılan bahis arka arkaya X defa şu gelemez olsaydı yirmi yedi defa arka arkaya aynı renk gelme olasılığı yüz otuz dört küsür milyonda bir ihtimal. Yani bir yılda kafanıza yüz otuz dört defa yıldırım düşme ihtimaliyle aynı. Evet, yanlış duymadınız. Bu yıl kafanıza bir, iki, beş değil, tam yüz otuz dört defa yıldırım düşme ihtimaliyle aynı uçuklukta bir olasılık. Fakat yanılgı burada başlamakta. Bir paranın havaya atılma durumu gibi bir rulet masasında gerçekleşen bir olay ya da bazen hayatınızda olan olaylar gelecekte olacak olayları etkilememektedir. Yani arka arkaya yedi yüz defa tura gelse de arka arkaya yedi yüz defa rulet masasında siyah da gelse yedi yüz birinci paranın yazı gelme ve yedi yüz birinci topun kırmızı gelme ihtimali hala aynıdır. yüzde elli, yani yarı yarıya. Bu örneklerde geçmişte olan olaylar gelecekte yaşanması muhtemel olayları etkilememektedir. Bu psikolojik yanılgı bir kumarhanede gerçekleşen devasa kayıptan sonra adını almıştır. Belki de hayatımızda yaşanan bazı olayların geleceği etkileyici yanılgısı da tam olarak bu yanılgıdır.
Bunların hepsi yalnızca sizin paranızı almak için yapılıyor.